Merhabalar, Kingston Türkiye kanalına hoş geldiniz. En çok tartışılan donanım konularından bir tanesini merak ediyorsanız bu video tam size göre. Günümüz oyunları ne kadar video belleğe ihtiyaç duyuyor? Bugün bu konuyu işleyeceğiz. Aynı zamanda bellekle ne açıdan benzer bir işleyiş hakim, bunu da anlatacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. VRAM yani video bellek, ekran kartı için ayrılmış bir alandır. Burada ekran kartı erişimi için grafik verileri saklanır dostlarım. Sistem belleği ile arasında şöyle bir benzerlik var. Bellek önemli verileri saklayarak işlemcinin ihtiyaç duyması halinde hızlıca erişerek kullanmasına imkan tanır. Kısaca sistemin akıcı bir şekilde çalışmasını sağlayan etmenlerden bir tanesidir. Video bellek de aynısını ekran kartı için yapıyor. 2021 itibariyle görüyoruz ki çoğu orta sınıf ekran kartı 4, 6 ve 8 GB'lık bellek seçenekleriyle gelmekte. Ve hepsinde GDDR6 Yonga kullanıyorlar. Giriş seviyesi ekran kartları ise 4 GB seviyesinde. Daha önceden hatırlarsınız 3 ve 2 GB'lık seçenekler vardı. Şimdi son 2 senedir şunu iyi biliyorum ki 3 GB VRAM GTA 5, Tomb Raider gibi daha bilindik oyunlarda yetmiyor. Hatta ve hatta oyun ayarlarını değiştirirken hata bile alabilirsiniz. Şimdi bellek tüketimini genelde ne arttırır? İşleme çözünürlüğünü 1080p'den 1440p'ye çevirirseniz fark edilir şekilde bellek kullanımı artar. Ayrıca 4K çözünürlüğü seçerseniz çok daha büyük bir artış görürsünüz. Ayrıca oyun içi doku kalitesini ve görüntü kalitesini etkileyen ayarları yükselttiğinizde de daha yüksek akışa ihtiyaç duyulacağı için yine kullanım artar. Zaten yüksek doku kalitesi ayarları VRAM'e aç diyebiliriz. Şayet 4 GB ve altı belleğiniz varsa ayarları düşürerek daha yüksek ve akıcı bir performans alabilirsiniz. Evet, bazı durumlarda limite takılmadan oyunları oynamak mümkün. İşin özü artık 4 GB günümüzde zor diyebiliriz. 1080p'nin üzerine çıkmayacak ve sınırları zorlamayacaksanız amenna. Hatta 6 GB 1660 Super ve benzeri kartları bir tık daha iş görür olarak kabul edebiliriz. Mesela çoğu durumda 6 GB'lık kart 8 GB'lık RX 5500 XT'den daha iyi performans verebilir. Aynı zamanda burada yonga kalitesi de ön planda. Bir kartın 2 GB daha fazla belleğe sahip olması çok daha güçlü olduğu anlamına gelmiyor. Kısaca 6 GB video bellek 1440p'ye kadar ideal. Fakat 8 ve üstü iyi bir grafik yongası barındıran kartınız varsa uzun bir süre rahatsınız. 4'ün altına düşerseniz de işiniz özellikle güncel ve çıkacak olan yeni oyunlarda epey zor. LoL, Path of Exile, CSGO ve benzeri oyunlarda bile birkaç ayarla ortalama 3 GB VRAM tüketiyoruz. Kaldı ki bazı oyunlar işlemci bazlı ve bu noktada zaten şanslıyız. Lakin ekran kartı odaklı oyunlarda ya da bazı optimizasyon sıkıntısı yaşayan oyunlarda çok daha fazla belleğe ihtiyaç duyulduğu durumlar ortaya çıkabilir. İşte o zaman kısmak zorunda kalabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu anda Cyberpunk 2077'ye girdik. Ana menüde bellek tüketimimiz 3 GB. Görebileceğiniz üzere oyun açılır açılmaz otomatikman 6 GB'a kadar çıktı. Şu anda düşük detaylarda, şu anda yüksek detaylara çektik. Bakalım.
Tam tamına 6 GB'a çok daha fazla yakınlaştı. Ray Tracing'i yani ışın izlemeyi de aktif edip her şeyi ultra'ya çekelim. Alan derinliğini de arttıralım. Şu anda her şey en sonda. Ve görebileceğiniz üzere 6.5 GB'a kadar çıktı. Hatta 7'yi zorlayacak neredeyse. Hareket ettiğimde, sahneler değiştiğinde otomatikman zaten hem FPS düşebiliyor hem de ihtiyaç duyulan bellek miktarı artıyor. Çözünürlüğü birazcık arttıralım. Şu an 4K'ya geçti. 4K'yı aldığımızda 7.5 GB'a kadar daha fazla belleğe ihtiyaç duyduk. Her türlü detayı sonuna kadar almak istediğinizde ister istemez daha fazla video belleğe ihtiyaç duyuyorsunuz. Aradaki farka bakar mısınız? Yani 4 GB'lık bir ekran kartım olsa zaten bu sınırları zorlayamam. Otomatikman oyun beni uyarmaya başlar. Çözünürlüğü düşürelim. Hatta 1080p yapalım. Bakalım bellek ihtiyacımız ne kadar düşecek? Neredeyse 1 GB düştü. Daha da fazla düşürelim. Otomatikman en düşüğü aldık. Alanı da kıstık. Ve bayağı bellek kullanımımız düştü. Yine de bakıldığı zaman aslında 6 GB'lık bir ekran kartı alsak bile yine de sıkıntı yaşayabiliriz. Çünkü zaten video belleğimizin 6 GB'ını kullanıyoruz. Geriye yer kalmıyor. 6 GB'ın üstüne çıkmak istediğinde bazı sahnelerde ya illaki sıkıntılar olacaktır. DLSS'i aktif edelim. Ne kadar etkisi olacak? DLSS'i aktif ettiğimiz zaman bellek ihtiyacımız çok daha fazla düştü. Yani 1660 Super gibi bir ekran kartını 6 GB limitine çok fazla takılmadan kullanabiliriz. Umarım şu anda göstermiş olduğum ayarlar ve bilgiler fazlasıyla işinize yaramıştır.
Sonuç olarak 2021 yılına baktığımızda yeni çıkan oyunlarda da şunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Minimum 4 GB yeterli. Fakat 6 GB ideal. Çok daha rahat etmek ve geleceğe yönelik ilerlemek istiyorsanız da 8 GB tercih edebilirsiniz. Bununla birlikte akıllı erişim belleği teknolojisiyle çok daha rahat bir şekilde ekran kartları nefes alabilmekte. Bunu da belirtmeden geçmeyelim. Aslına bakarsanız sınırları zorlamak ya da bilgisayarınızı kafanıza göre optimize etmek sizin elinizde. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Paylaşıp destek olmayı da unutmayın.